Herkese selam arkadaşlar. Ben İbrahim Baran. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yayın önerileri. Biz hangi seviyedeyken hangi yayını çözmeliyiz? Onun hakkında size birkaç önerim olacak. O zaman hadi videomuza geçelim. Size önereceğim ilk şey arkadaşlar, tüm seviyedeki arkadaşlarımızın fasiküllerden başlamalarını öneririm. Hani çünkü arkadaşlar fasiküller genellikle bir çözümlü sorusu olur. Hemen yanında da aynı türden soruyu sizin çözmenizi ister. Bunun için bence daha etkili bir öğrenme yöntemi sağlıyor öğrencilerimize. Hani bu yüzden fasiküllerden başlamanızı öneririm. Hani 40 netteki arkadaşlarımız daha kolay fasiküllerden başlayabilir. Onlar genellikle sonuç ve karekökün fasiküllerini ben beğeniyorum. Yani birazcık daha öğretici olabiliyor. Onları çözebilirler. Yani 60-70 civarı net yapan arkadaşlarımız da TYT'de tabii ki. Onlar da çapın fasikülleri var. Onlar çözebilirler. Ve matematik, fizik için de sonuç derece yayınları var arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Sonuç değil. Sonuç derece yayınları var. Onları çözebilirler. Yok eğer 90 üstü net olan arkadaşlarımız da yani kesinlikle Apotemi'nin fasiküllerini çözebilirler. Onun dışında arkadaşlar orijinalin kısmi olarak bazı fasikülleri var matematik için. Onları çözmelerini kesinlikle tavsiye ederim. Yani fasikül önerim bunlar arkadaşlar. O zaman hadi soru bankası önerisine geçelim. Size önereceğim soru bankaları da arkadaşlar yani zaten piyasanın belli kalıplı yayınları mevcuttur. Onların dışına sakın çıkmayın. Yani bir öğretmeniniz veya bir arkadaşınız hediye ettiği kitap eğer ki kalitesiz bir yayınsa sakın ha sakın ona bulaşmayın. Yani kalbi kırılmasın diye sakın çözmeyin. Yani size hiçbir fayda sağlamayacaktır. Piyasanın soru tutturan yayınları bariz bellidir. Bunlar işte örnek vermem gerekirse 3, 4, 5'tir, Bilgi Sarmalı'dır, Çap'tır, işte Apotemi'dir, 3D'dir. Bir sürü yayın var. Bunların dışına sakın çıkmayın arkadaşlar. Peki seviyesine göre hangi yayınları öneririm derseniz 40 veya 50 net gibi yapan arkadaşlarımıza kesinlikle önerim 3, 4, 5 ya da bilgi sarmalını çözmelerini öneririm. Ama işte ilkin 3, 4, 5'i çözmeleri onlar için daha faydalı olacak. 60-70 net civarı olan arkadaşlarımız da Çap, Acil ve 3D gibi yayınları çözebilirler. Yani bu onların gelişmelerini bayağı bir arttıracak. 90 ve üstü net yapan arkadaşlarımız zaten artık Apotemi'nin fasiküllerini, soru bankalarını, orijinal fasikül ve soru bankalarını bitirsinler. Yani beklemesinler, onları çözebilirler.
Yok, illa ben matematikte çok gelişmek istiyorum. Hani ileri düzey öğrenmek istiyorum. Belli olmaz, belki bu yılki sınav 2024'teki sınav 2021 gibi gelir. Hani matematik için konuşuyorum. Onun için de size önerebileceğim bir matematik yayını da Barış Çelenk'tir. Belki çoğunuz duymamışsınız. Yani yeni piyasaya çıkmış ama piyasanın en zor yayını diyebilirim ki ben de geçen yıl çözdüm. Yani kısmi olarak çözebildim mi o biraz muamma ama yani zor bir yayın. Gerçekten ufuk açan bir yayın. Onu önerebilirim. O bir üst levele çıkaracak o arkadaşlarımızı. Hani bu yayını zaten tabii ki <laughs> 90 üstü net yapan arkadaşlarımız kesinlikle çözmeli. Diğerleri öncelikle bu acil, çap ve 3D'yi çözmeliler. Yani Barış Çelenk birazcık daha üst düzey. Benim önereceğim bunlardı arkadaşlar. İnşallah faydasını görmüşsünüzdür. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Güle güle.